Arkadaşlar, bugün sizinle beraber ben bir e, video çekmek istedim. Gecenin saat dokuz elli üçüncü yani e, on olacak saat neredeyse. Hmm, bugün sizinle beraber ev turu, yani evimi baştan sona sizinle yapacağım. Hemen evimize gidelim. Buradan geçmeyi çok seviyorum. Böyle duruyorsun zaten, buradan seni geçiriyor. Hop, geldik. Şimdi evimizi arıyoruz. Evimiz nerede hakikaten? Heh, alt kısımdaymış zaten. Çok kısa sürede bulunur. Bu arada evin boyasını falan değiştirmeyeceğim. Sadece e, içindeki eşyaları daha değiştirebilirim. Neyse, boşver. Bir şeyler yaparız arkadaşlar. Bekliyoruz. Lo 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 lo. Canım sıkıldı. Evet, geldik arkadaşlar. Evimi baştan sona sizinle yaratacağım. Ondan sonra buradan evimdeki tüm eşyaları kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi evim bomboş. Tamam. Şimdi buraları yapacağız. Hemen. Bunu zaten yapmam gerekiyor. Hadi be. Heh. Tamam. Oldu. Bir de bunlar var. Bunları da en son ekleyeceğim. Bunları geçelim. Parti yerden başlayalım ilk önce. Şurada köşeye koyayım parti yerine. Nereye gitti? Buradaymış. Aslında bunları ayrı yere de koyabilirim. Ama yok. Böyle koyacağım. Üçüncü. Yani evimde toplam altmış beş tane eşya var. altmış beş olur gibi. Gibi. Koydum. Hepsini de eşit bir şekilde koymuşumdur umarım. Bunları birazcık aralıklı koymak istiyorum. Aa, bunu da koymamışım. Tamam. Sıra bunda. Aa, tamam. Bunu da koyalım. Hı. Oldu. Şimdi ben ne eklesem, birazcık konfeti ekleyelim. Ay. Şu şekilde yanlara koymak istiyorum. İlk önce sesim birazcık kısık gelebilir çünkü gece kardeşlerimin ikisi de uyuyor. Ay. Heh. Oldu.
Gece bir sürü video attım bu arada. İzleyin. Niye sesim durduk yere kısılıyor? Bence güzel oldu şu an. Buradan şu dört tane timsahı koymak istiyorum. Aa, ne oldu be? Heh. Ne oldu? Arkadaşlar. Lütfen. Evet, koyabiliyorum. Ben bir keresinde böyle yapmıştım arkadaşlar, bozuk çıktı. Yani eşyaları koyamıyordum daha önceden. Böyle görünüyordu. Sonradan böyle oldu. Birazcık çıkıp geri girdik, ışınlandık falan, öyle oldu. Onları oyuna ilk başladığım gün almıştım. Oyuna ilk başladığım gün bir yıl önceydi bu arada, iki bin yirmi dörtte. Kanalı yeni açtım. Şimdi buralara ne koyalım? Oyuncak koyalım. Bir sürü oyuncağım var. Gerçi benden başkalarının da bir sürü oyuncağı olur. Yani kıyaslama. Şimdi şu acını direkt şuraya koymak istiyorum. Ee, şu Barbie'leri kardeşim için almıştım. Ama yine de güzel duruyorlar. O yüzden yerlerini değiştirmiyorum. Hemen ikisini koyalım. Bir tane daha yataklar kısmında da var. Onu da alalım. Yataklar kısmında şunu almıştık da. Onu koyalım. Oldu. Oyuncakları tekrar dönelim. Şunlar benim koleksiyonum. Şimdi. Aa. Hiç sevmiyorum. Neyse aralıklı koyalım. Biz de ne yapacağız? Ah. Oh. Boynum tutulmuş. Bunlardan var. Süslemelerim baya çok. Oo. Ya bunların olduğunu bilmiyordum ben ya. Okey ama ben şu perili güncellemeden o e, sıfır çekimine kadar geldim. Siz hangi güncellemede olduğunuzu yazabilir misiniz? Bu arada yirmiye bunu alabiliyorum. Alsam mı? Alalım bence ya. üç elmasımız kalıyor, olmaz ama. O kadar elmas biriktirdim. Yok almayalım arkadaşlar. Bir sürü elmas biriktirdim. Aa, aa, ne? Ta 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 ta. Şimdi ben ne alsam?
Arkadaşlar şunu alalım. Şunu almak çok istedim. Nerede? Bu acayip büyük değilmiş. Ama bunu da alsam mı diye düşünüyorum. Alalım ya. Ama aldım. Aldım. Aldık arkadaşlar. Şimdi masa koyalım bir kısma mesela. Masa güzel olur. O sırada aa bunlar masa değilmiş. Kafam gitti benim de, gece gece I Q'lar yükseldi. I Q'm sıfır oldu daha doğrusu I Q. Şimdi nereye gitti? Heh, arkadaşlar buradaymış be. Bu arada bundan iki tane kutu açıp aldım galiba. Öyle hatırlıyorum. Benim Ebrar X'te bir arkadaşım var. O da benim okul arkadaşımdı. Şimdi beşinci sınıf oldum. Ondan ayrıldık. Ama hala P K X'de konuşuyoruz. Daha doğrusu aynı mahalledeyiz. <laughs> O kadar diyebilirim. Zaten o bana arkadaşlık isteği atıyordu. Bazen küsüyordu. Sonradan barıştık. Daha çok şey koyamadım. Devam edeceğiz. Baba P K X'de şu kelimelerden nefret ediyorum. Yani şu hareketlerden nefret ediyorum. Arkadaşlar şimdi ben e, bir de ben ayı mesela ben şey yapmak istiyorum. Böyle kılığa giriyorum. Sonra takas yerine giriyorum. Oradan da ayımı şey yaptım. Yüksek seviyeli biriyle takas yapıyorum arkadaşlar. Sonra ayım yok diye ağlama işareti koyuyorum. Yani şey hediye verecektim, bana hediye verseydi. Ondan sonra devam ettik böyle. Verdi bana bir şeyler. Vermedi hatta, takasını direkt reddettim. Ondan sonra birazcık kızdım. Sonra neşeli ayıcımı falan çıkarttım. Ondan sonra bana birlik ayıcını çıkartıp hava atıyorlar arkadaşlar. Sinirlerim yükseldi bunun için. Gerçekten çok fazla ayıplık etmiyorlar mı? Yani birine hava atmak ne işinize yarıyor? Bence hava atmamak gerekiyor. Çünkü eğer hava atarsak diğerisi de bize e, kötü sanabilir. Ne diyebilirim? E, hava atarsa falan nefret ederim bu yüzden.
Heh, evet arkadaşlar. Bunları da koyduk. Bunun rengini değiştirebiliyordum. Mavi yapmıştım en son. Mavi yapalım. Ama mavi yapmayalım ya. Mavi en sevdiğim renk bu arada. Bunları indirelim. Şöyle. Bu kısma iki tane yatak koymak istiyorum. Üç tane yatağım var daha doğrusu benim. Dört tane vardı. O te, e, bu arabalı yatağı kardeşim istiyordu. O yüzden kardeşime aldım bu arabayı yatağı. Of ya. Konuş. Türkçem sıfır arkadaşlar. Bazenleri arkadaşlar ben bug alıyorum. Bug derken yani ee, unuttum adı neydi? Bu uf, unutuyorum hep ya. Bu yatağı da mor yapalım. Mor. Ah. Kendime tıklıyorum ikide bir. Tamam. Hayır. Heh, tamam. Yaptık. Kanepe alalım. Birkaç tane. Şu kanepeye bayılıyorum arkadaşlar. Bu arada ben diğer seneye e, Volts'u tutacağım. Ya bunu da filemeden anı kalsın diye aldım. Yani kutudan çıktı daha doğrusu. Volts'u tutacağım. Volts'un kostümü zaten bende var arkadaşlar. Aa, ne oldu? Aa. Ama oyun bende arkadaşlar Volts'un kostümünün olmasına rağmen oyun benden Volts'un kostümünü almama, yani giymeme izin vermiyor. Niye izin vermiyorsun? Pektex. P K X'de pardon. Benim dili gidiyor. Bazenleri Pektex diyorum. Bence şu anda evimiz harika oldu. Devam edelim. E, buradan puf. Oo, bir sürü pufum var. Üç tane. Bir sürü dedim de üç tane puf arkadaşlar. Bazenleri videolarım hiç YouTube'da viral falan olmuyor. Ev düzenlemeyi hmm, yapmak benim aklıma geldi. Birinden falan yardım almadım. Toplu etkinlik yapmaya çalıştım. Onu da zaten e, kimse aldırmaz diye yapmadım arkadaşlar. O şu toplu etkinlik var ya, yüzlerden beşinci yüzü falan işte arkadaşlar o. O yapmaya çalıştım. Çok uzun olduğu için bana e, şarkı koymamamı, yani o unuttum ya.
Tamam, okey. Burası da bitti. Ben birazcık daha şunlardan koymak istiyorum. Neredeydi o? Elektro. Ah, elektro. Diyorum. Halı. Halı koyalım. Halı. Şöyle halı birazcık belki hava atar evimize. Benim anlamadığım P K X D'de arkadaşlar niye her şey paralı? Her şeyin paralı olmasına nefret ediyorum. Çünkü bazı insanlar alamıyor. Ben de böyle havalı <laughs> karakterler yapmaya çalışıyorum. Ay bundan bir tane vardı doğru ya. Beş tane olan şu halıdan almak istiyorum. Şöyle her kısma koyacağım. Bir, iki, üç. Son bir tane daha koyacağım. Onları yatakların olduğu kısma koyacağım. Oldu. Aa. Şimdi tamam, bitti. altmış bir tane eşya yaptık. Bence yetmişlerde falan vardı benim eşyalarım. Oyun dondu. Ya of, niye oyun dondu arkadaşlar? Neyse, bunun part ikisini çekeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar.